Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Herkese şimdiden iyi, sağlıklı hafta sonu tatilleri temenni ediyorum. Kısa bir süre sonra arkadaşlar model şirketimiz ALARKO Holding olacak. Kısa bir süre önce birçok aracı kurum ve banka aracı kurum uzmanları tarafından gündemde tutulan, hatta yatırımcılarına öneri ve tavsiyede bulunan ALARKO Holding'e bir check-up'a tabi tutacağız. Bugüne kadar yine hiçbir yerde bulmanızın mümkün olmadığı bilgileri ve eğitim konularımızı sizlerle paylaşacağım. Özellikle yazılıma sahip olan ve de bu alanda yüksek öğretim gören öğrenci kardeşlerim dikkatle izlemelerini, takip etmelerini öneriyorum. ALARKO Holding'e borsada neler oluyor? Bu kadar beklenti içerisinde girilen, önerilen, raporlar düzenlenen şirkette ne gibi eksiklikler, ne gibi sıkıntılar var? Bunları somut olarak izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Yani ne dedik? Şirket değerlendirmek ayrı bir uzmanlık alanıdır, adeta bir sanattır. Yine hissenin olması gereken fiyatına çok fazla ısrarla takılı kalmayın. Bir şirket olması gereken değerinin çok çok altında işlem görüyorsa bu yapısal sorunlarından mı kaynaklanmakta, yoksa özellikle bilinçli, kasıtlı olarak borsada çok fazla küçük yatırımcının elinde dağılmış olan hisseleri toparlayıp paketlemek için spekülatif olarak baskı altına mı alındığını muhakkak araştırılması gerekliliğinin hususunun daha önceki videolarımda altını çizmiştim. Öneminin altını çizmiştim.
İşte bunları bu eğitim videomuzda model şirket Alarko'da işleyeceğiz. Daha birçok yine hiçbir yerde bulamayacağınız şirket değerleme analiz metotlarında, yöntemlerinde bilinmeyenleri sizlerle paylaşacağım. Kısa bir süre sonra arkadaşlar model şirketimiz Alarko olacak. İsterseniz, dilerseniz alarmda kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.